Rakesh pariyi boğuyor. Pari, Rakesh'e vurur ve ona, ben sadece Rajiv'i seviyorum der. Rakesh bağırır ve öfkeli bir şekilde Pari'nin boğazını sıkar ve onu boğmak üzereyken Pari'ye, yani beni sevmiyor musun, tamam seni aşkım için yalvartabilirim diye söyler. Bu sırada Sanju, Pari'nin kaybolduğunu bildirmek için karakola gelir. Amit müfettişe, lütfen Pari'yi arayın der. Müfettiş ona, bana ne yapacağımı söyleme, kız onunla kaçmış olabilir diye söyler. Sanju müfettişe, onun hakkında böyle şeyler söyleme der ve kavga eder. Müfettiş Sanju'ya, bana kötü davrandığın için seni hapse atabilirim der. Parminder gelir ve müfettişe müstakbel karısı için endişelendiğini söyler. Müfettiş, onu bulacağız der. Sanju müfettişe, hiçbir şey yapmıyorsun der. Müfettiş Sanju'ya Pari'yi bulacaklarını söyler. Bu sırada Rakesh'in ailesi akşam yemeği yerken, Rakesh'in annesine müfettişin aradığını ve Rakesh'in kalp krizi geçirdiğini söylediğini söyler. Rakesh'in annesi endişelenir. Bu sırada Gurinder Niti'ye, Tanrı'nın sonunda kendilerini dinlediğini söyler. Niti ona, evet hepimiz bunu istiyorduk der. Sukhvinder Niti'ye, beni sorguluyorsun der. Niti annesine, bana karşı hep olumsuzsun der, Sukhvinder ona sana gerçeği göstereceğim der. Bebe Niti'nin annesine, Tanrı Neti ile birlikte der. Neti onlara, Rakesh'in Pari ile evleneceğini ve sonra Sanju'nun kendisine döneceğini söyler. Bebe Niti'ye, Tanrım seninle der. Bu sırada Rakesh, Pari'ye sana görüntülü aramada birini göstermek istiyorum der ve telefonla Vai'yi arar. Pari Rakesh'e bana kim olduğunu göster der. Rakesh Pari'ye bir video gösterir. Vai, Sanju'ya silah doğrultur. Pari ağlar ve hayır yapma der. Rakesh Vai'ya, aradığımda hiçbir şey düşünme ve sadece ateş et der. Pari Rakesh'e yalvarır ve lütfen yapma der. Rakesh ona, o zaman gel ve benimle evlen, çok güzel bir gün evleneceğiz. Sanju'nun cenazesinin bizim ateşimiz olmasını ister misin diye söyler. Bu sırada Sanju'nun arabası bozulur ve müfettişle birlikte gider. Vai, telefonla Rakesh'i arar ama Rakesh gelen çağrıya cevap vermez. Rakesh evlilik töreni için hazırlanır ve sonra düğüne başlayalım, düğünü hemen bitirmek istiyorum der. Peder ona, düğün törenini bilmiyorum der. Rakesh, Şera'ya tokat atar ve ona, hemen doğru pederi bul der ve sonra Pari'ye, özür dilerim doğru pederi bulacağız der. Bu sırada Parminder'in kocası Alavata Rakesh'in nerede olduğunu sorar ve ona her şeyi bildiğini biliyorum der.
Alavat ona, bizi suçlamaya devam edemeyeceğini söyler. Parminder'in kocası ona, yardım için ona geldiğini ve onun daha iyi bir insan olduğunu sandığını söyler. Sanju polisle birlikte Rakesh'in evine gelir ve Sanju, Rakesh'in nerede olduğunu sorar. Alavat ona hiçbir fikri olmadığını söyler. Müfettiş Alavat'ın evini arar. Sanju Alavat'a, bize Rakesh'in nerede olduğunu söyle der. Alavat, onunla hiçbir ilişkisi olmadığını ve nerede olduğunu bilmediğini söyler. Parminder'in kocası Alavat'a, Rakesh'in Pari'yi kaçırdığını söyler. Alavat ona, Pari'nin tüm kötülüklerin kökeni olduğunu söyler. Parminder Alavat'tan susmasını ister ve Pari'nin nerede olduğunu sorar. Rakesh'in annesi ona, Pari ile hiçbir ilgileri olmadığını umursamadıklarını söyler. Parminder öfkeyle eşyaları kırar ve kızımı bulamazsam hepinizi hapse attıracağım der. Polis memurları Rakesh'in nerede olduğunu söyler ve giderler. Vay, Rakesh'in nerede olduğunu söyler. Bu sırada Rakesh, Pari'den oturmasını ister. Pari oturmayacağım der. Rakesh ona, en azından tören alanında kavga etme, seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun. Seni benim kadar sevecek birini asla bulamazsın diye söyler. Pari Rakesh'e, elimi bırak der. Rakesh ona, Sanju'yu öldürtmeli miyim diye sorar. Pari durur ve Rakesh'e kızma der. Bu sırada Neti, telefonla Rakesh'i arar. Rakesh gelen çağrıya cevap verir ve ona beni çok kandırdın. Pari'nin Sanju ile evlenmesine asla izin vermeyeceğimi biliyordun, bana son anda söyledin, Pari ile evleniyorum diye söyler. Niti ona, Pari'yi benim sayemde aldın, çabalarımı mahvetme, ne pahasına olursa olsun Pari ile evlen der. Bu sırada Sanju hastaneye gelir ve Rakesh'in odasını sorarlar. Diğer müfettiş, hastaneye yatırıldığını söyler. Bu sırada Rakesh annesiyle görüşür ve sonunda Pari ile evleneceğim der. Bu sırada Sanju, Pari'yi ne pahasına olursa olsun kurtarmam gerek diye söyler. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.